Şu anda Ryegrass tarlasındayız. Çiftçilerimizin Ryegrass yani süt otu tohumlarını alırken nelere dikkat etmeleri hakkında bilgi edineceğiz.
E, çiftçilerimiz tohum alırken bilindik bayileri tercih etsinler. E, sertifikalı, etiketli, ambalajlı olmasına mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Açıkta tohum almamaları gerekiyor.
Sertifikalı üretim ne demektir? Ürün, tohum.
Sertifikalı tohum demek, e, üretimin tüm aşamaları kontrol altına alınmış demektir.
Hı hı.
Ekimden hasata kontrol altında ve bunun sonucunda da sertifika kazanan tohum demektir.
Hı hı. Ryegrass bitkisi hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki e, Ryegrass bitkisi şu an içinde bulunduğumuz tetraploid bir bitkidir.
Hı hı.
Geniş yapraklıdır, bol yapraklıdır. Protein değerleri yüksektir. Protein değerleri yüksektir. Nereden anlaşılır? Koyu yeşil olmasından anlaşılır.
Hı hı.
Ee, bir hayvan günde ortalama yüz elli kiloya kadar e, Ryegrass otu yiyebilir.
Hayvanlar için önemli bir bitki.
Evet, oldukça önemli bir bitki. E, dönümüne yaklaşık beş kilo kadar tohum atılır.
Ne zaman ekim yapıyoruz?
Tabii Ekim, Eylül-Ekim e, aylarında ekim yapılabilir.
Hı hı.
Ve e, aynı dönem içinde de dört biçim, beş biçime kadar alınabilmektedir.